İçime bir şey oturdu, ağlamaya başladım ama ne ağlamak.
Beni bu kadar çok mu seviyorsun?
İşte o gün bir inandım orospuya, tam yirmi yıl geçti. Uzatmayalım, Zagor'a müebbet verdiler. Ama rahat durmaz ki piç. Ha birini şişledi, ha firare teşebbüs, o şehir senin, bu şehir benim, cezaevlerini gezip duruyor. Orospu da peşinden. Sonunda dayanamadım, ben de onun peşinden. Önce dükkan gitti, ardından taksiler. Karı terk etti, peder kapıları kapadı. Yunus gibi aşk uğruna düştük yollara, iş bilmem, zanaat yok. Bu tınmıyor hiç. İlk yıllar ufak kahpeliklere başladı. Sonra alıştı. Gözünü yumup yatıyor milletin altına. Gel dönelim diye çok yalvardım. Evlenelim. Pederi kandırırım. Zagor'a bakarız. Yok. Kancık köpek gibi izini sürüyordu. Ne yaptı bunu anlamadım. Kaç defa dönüp gittim İstanbul'a. Yeminler ettim. Doktorlar, hocalar kâr etmedi. Her seferinde gene peşinde buldum kendimi. Bir keresinde döndüm, biriyle evlenmiş bu hamile. Beni abisiyim diye yutturduk herif. Nedense rahatladım. Oh dedim, kurtuluyorum. Bu da akıllanmış görünüyor. Yüzü gözü düzelmiş. Çocuk diyor, başka bir şey demiyor.
Ben vazgeçmemişken düşün. Olmaz olmaz bir tanem. Düşün bizi ne olur. Yalvarırım terk etme. Başkalarındaki o aşk bizi mutlu eder mi? Bizi ayırmaya yeter mi?
Allah'tan herif delikanlı çıkıyor da şikayet etmiyor. Ben o ara İstanbul'da taksiden yolumu buluyorum. Epey bir zaman böyle geçti. Yine her gece rüyalarımda bu. Zagor'un Diyarbakır cezaevinde olduğunu duymuştum o sıra. Bir gece bir büyükle eve geldim. Hepsini içtim. Zurnayım tabii. Bir ara gözümü açıp baktım. Karlı dağlar geçiyor. Bir de açtım, başımda bir çocuk. Kalk abi, Diyarbakır'a geldik diyor. Baktım sahiden Diyarbakır'dayım. Bir soruşturma. Kale mahallesi vardır oranın. Bir gecekonduda buldum, malımı bilmez miyim? Görünce hiç şaşırmadı. Hiçbir şey demedik. O gece oturup düşündüm. Oğlum Bekir dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok. Kaderim böyle. Yol belli. Ey başını usul usul yürü şimdi. O gün bugün usul usul yürüyorum işte.
Baktım.